Herkese merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Ben sizlere Endülüs Maceraları Sevilla adlı sunumu yapacağım elimden geldiğince. İsmim Harun Uysal, Boğaziçi Üniversitesi Tarih Bölümü son sınıf öğrencisiyim. 2023 yılının ilk döneminde İspanya Erasmus'a gittim ve gittiğim şehir Sevilla'ydı. Orada gördüklerimi, deneyimlediklerimi, bana ilginç gelen şeyleri size bu sunumda aktarmaya çalışacağım. Eğer sizin de bildiğiniz, söylemek istediğiniz bir şey varsa burası hakkında sunum sonunda soru şeklinde soru sorabilirsiniz ya da ekleyebilirsiniz. Beraber bu sunumu bitirelim inşallah. Endülüs Maceraları Sevilla. Sunum iki ana başlık altında olacak. Genel oradaki Erasmus deneyimlerimi anlatacağım ve İspanya ve Sevilla'daki yaşam nasıl, deneyimlediklerimi paylaşacağım sizlerle. Öncelikle neden İspanya'yı seçtim? Ben Boğaziçi'nde tarih okuyorum ve bizim bölümde ikinci yabancı dil zorunluluğu var. Yani hazırlığı geçiyorsunuz, bölüme başladığınız zaman ikinci bir yabancı dil öğrenmek zorundasınız. Ve ben de İspanyolca seçtim. Öğrenmeye başladım, bir seviyeye kadar getirdim. Ve Erasmus başvurularında da bunu göz önünde bulundurdum. Dedim ki yani İspanya'ya gideyim, orada İspanyolcamı biraz geliştiririm. Ama bu gittiğim yani bölge Endülüs, Sevilla bölgesi çok iyi bir fikir değilmiş bunun için. Sunumda ileride geleceğiz. Genel bir Erasmus eğitiminden bahsedeyim kısaca. Erasmus'u hepimiz biliyoruz. Bir öğrenci değişim programı, Avrupa Birliği Anlaşması'nın dahilinde bir program. Oraya gidiyorsunuz, bir dönem orada okuyorsunuz. Yani okulunuzun anlaşmalı olduğu okulda bir dönem orada eğitiminizi alıyorsunuz. Bence Erasmus eğitimi çok önemli. Yani ben her öğrenciye tavsiye ederim Erasmus'a gitmesini. Çünkü çok büyük bir deneyim. Yani bir dönem hiç kültürünü bilmediğiniz, dilini bilmediğiniz, size yabancı insanların içinde bir dönem mücadele etmeye çalışıyorsunuz orada. Yeri geliyor sıkılıyorsunuz, yeri geliyor yalnız kalıyorsunuz, paranız bitiyor ama tek başınıza mücadele ediyorsunuz. Yani sırf bir mücadele için bile yani Erasmus'a gitmenizi tavsiye ederim. Erasmus'a gitmeden önce benim bana en zor gelen şeylerden birisi vize başvuru süreciydi. Normalde Erasmus vizesi ayrı bir vize ve Avrupa Birliği'nin bir anlaşması olduğu için çok kolay vize verebilmesi gerekiyor ama durum aslında böyle değil. Bunda bile size zorluk çıkartabiliyorlar. Örneğin ben ilk başvurumda red yedim. Çünkü bana dediler ki hesabına yeterli miktarda para yok. Yaklaşık 3000 veya 4000 euro değerinde bir para olması gerekiyormuş hesabımda. Dedim ne alaka yani ben bu parayı nereden bulayım? Yani ben de ne yaptım? Babamdan istedim. Hesabımda gösterdim parayı. Babama geri verdim. Böyle bir şey yaptım. En sonunda çıktı vizem. Ama yani bu süreç biraz stresli oluyor. Ama gördüğüm kadarıyla çevrede herkese çıkıyor. Eğer Erasmus Kabul belgeniz varsa bir şekilde vizeyi alıyorsunuz. Eğer tabii suç işlemediyseniz. Yani ama biraz stresli. İspanya'daki okulumdan bahsedeyim kısaca. Ben Sevilla'daki Universidad Pablo de Olavide okuluna gittim. Pablo de Olavide Sevilla'nın önde gelen politikacılarından, akademisyenlerinden birisi. Sevilla Üniversitesi'nde ders veriyormuş kendisi. Sevilla'da iki tane üniversite var. Universidad de Sevilla, Pablo de Olavide. O yüzden bu üniversiteyi kurduklarında onun ismini vermişler, Pablo de Olavide diye. Ama okulun tarihi çok daha eskiye dayanıyor. Okulun asıl ismi ilk kurulduğunda Universidad de Laboral. Franco, diktatör Franco döneminde kuruluyor. Şu an bildiğimiz meslek lisesi şeklinde kuruluyor. O dönem İspanya sanayi devrimine geç kalıyor ve Franco döneminde sanayi devrimini tekrardan canlandırmaya çalışıyorlar ve teknik elemana ihtiyaçları var. Mühendislere, teknikerlere ihtiyaçları var ve bu yüzden Franco bu okulun kurulmasını istiyor. Bu okul köy enstitüleri gibi çevredeki köylerdeki öğrencileri, başarılı öğrencileri topluyorlar burada. Bir eğitime tabi tutuyorlar ve okulun mimarisine de baktığımız zaman yatay bir mimari, böyle askeri bir mimari görüyoruz. Çünkü bu işte bize anlatılana göre Franco bunu bu şekilde istemiş. Bir askeri düzen olmasını istemiş okulda. Bu okul biraz şehrin dışında kalıyor. Sağ tarafında bir orman var, fotoğrafta gözükmüyor. Ve bu ormanda çok fazla okaliptüs ağacı var. Okaliptüs ağacı Franco'nun sembolü İspanya'da. Franco okaliptüs ağaçlarını çok seviyormuş ve her yere bundan diktirmiş. Ve Franco öldüğünde her yerden bu ağaçları sökmüşler. O kadar nefret etmişler ki insanlar her yerden bu ağaçları sökmüşler ama okulun çevresinde çok az hala da okaliptüs ağaçlarını görebiliyorduk. Ve Franco'yu hiç sevmiyorlar İspanyollar. Şu an gittiğinizde birine Franco'yu sorarsanız size yani çok tepki gösterebilir. Ben bir arkadaşımın ailesine ziyarete gitmiştim. Orada dedesine Franco'yu sordum. Onun hakkında ne düşünüyorsunuz diye. Bana bir anda Franco'yu övmeye başladı böyle. 10 dakika bana Franco'yu övdü. Sonradan torunu olan arkadaşım geldi yanıma, özür dilerim kusura bakma onun için diye utandı yani dedesinden. Böyle çok gergin bir ortam oluşmuştu. <laughs> Oradaki bölümüm, ben burada tarih okuyorum ama oradaki bölümüm coğrafya, history, yani tarih ve coğrafya beraber okutulan bir bölümdü. Bence böyle bölüme gerek yok. Ben çok sevmedim çünkü ne adam akıllı coğrafya, tam anlamıyla coğrafya dersleri alabiliyorsunuz ya da tam anlamıyla tarih dersleri alabiliyorsunuz. Ben Erasmus'a gittiğim için bir dönem orada kaldım, deneyimledim. Benim için güzeldi ama bu bölümü okumak istemem orada. Eğitimi nasıldı ve aldığım dersler, işte ben tarih derslerinin yanı sıra orada coğrafya dersleri de aldım. Ama eğitim Türkiye ile kıyasladığımız zaman çok daha soft, çok daha yumuşak bir eğitim. Sevmedim yani oradaki eğitimi.
Ama sevdiğim bir şey vardı. Bizim gibi sadece lecture vari dersler yoktu. Bir dersin iki hocası olurdu. Derse giderdiniz. Dersi alır, lecture'ı o anlatırdı size. Bir de pratik dersleri olurdu. İşte ne gibi? Discussion'lar ya da saha çalışmaları olurdu coğrafya derslerinde. Ya da tarih derslerinde müzeye, sürekli müzelere götürürlerdi. Bu tarz pratik dersleri vardı. Bunu sevdim bu okulda. Bu okulda diğer bir gözüme çarpan şey ise Erasmus öğrencilerinin çokluğu. Yani okulun yarısı Erasmus öğrencisiydi. Ki anladığım kadarıyla Avrupa'nın çoğunda bu sistem böyleymiş. Türkiye biraz daha Avrupa Birliği'nde olmadığı için Erasmus gidiş gelişi çok daha az oluyor ama bu okulda çok fazla Erasmus öğrencisi vardı. Yani bizim okulun yarısı İtalyandı. Ya bu böyleymiş. İspanya'ya daha çok İtalyanlar geliyormuş. Portekiz'e giderseniz İspanyollar çok fazla var. Almanya'da Fransızlar, Fransa'da Almanlar şeklinde bir öğrenci dönüşümü var Avrupa'da. Buna çok önem veriyor Avrupa Erasmus sistemi. Şu fotoğraf sağda altta gördüğümüz benim ders programım. 2 tane coğrafya dersim vardı, 3 tane tarih dersim vardı. Coğrafya derslerinden birisi de bu dersti. Harita dersi. Ben normalde hiç akademik coğrafya bilgisine sahip değilim. Orada gittim. Yazılım üzerinden harita dersi aldım ve bayağı zorlandım. Bu dersi ucu ucuna geçtim ama burada saydıramadım mesela. Öyle bir aksilik yaşadık. Bu derste diğer coğrafya dersinden de bu fotoğraf. Saha çalışmalarına çıkardık biz o coğrafya dersinde, pratik derslerde. Bizi bindirirlerdi otobüslere. Hadi gidiyoruz Malaga'nın dağlarına. Sevilla'dan çıkardık, Malaga'nın dağlarını gezerdik böyle. Bu da oradan bir fotoğraf. Orada bir baraja gitmiştik. Güzeldi yani. Bunu çok sevdim orada. Türkiye'de bunu hiç görmedim. Ya da bilmiyorum, biraz daha teknik bölümlerde olabilir ama orada çok daha yaygındı bu sistem. İspanya'da yaşam Endülüs ve Sevilla. Kısaca Endülüs ve Sevilla'dan bahsetmek gerekirse Endülüs, İspanya'nın güneyinde bir eyalet. Yani İspanya'da biraz eyalet sistemi, tam aynı sistem değil ama özel eyaletler var. Her eyaletin kendi başkenti. Endülüs'ün başkenti Sevilla, benim gittiğim şehirdi. Kendi parlamentosu, kendi milletvekilleri, kendi yerel yönetimi olur. Sevilla da buranın başkentiydi. Sevilla güzel bir şehirdi. Ne çok büyük, Madrid, Barcelona gibi ne çok büyük ne de işte atıyorum Cordoba, Huelva, Malaga gibi küçük bir şehirdi. Tam böyle ortasıydı ve büyük bir tarihe sahip, büyük bir tarihi zenginliğe sahip. Bu yüzden çok sevdim yani burada Erasmus yapmayı. Yani size de tavsiye ederim, eğer fırsatınız varsa Sevilla'ya gitmeyi tavsiye ederim. Sevilla'nın kısaca tarihinden bahsetmek gerekirse, Sevilla bir liman şehri. Ama nasıl bir liman şehri?
Denize kıyısı yok gördüğünüz gibi içeride. Ama bir liman şehri nasıl? Bir nehir geçiyor. Guadalquivir Nehri. Çok büyük bir nehir. Bunu daha kanal yaparak uzatmışlar. Bu Guadalquivir Nehri sayesinde Sevilla'da liman faaliyetleri yürütülmeye başlamış tarihin erken döneminden itibaren. Ve Sevilla coğrafi keşiflerin başladığı şehirlerden birisi dünyada. Dünyada çok az yerde başlıyor coğrafi keşifler. İşte Lizbon'da var, İtalya'da birkaç yer var ve İspanya'daki en önemli yer Sevilla. Eğer siz atıyorum 15. yüzyılda bir coğrafi keşiflere katılmak istiyorsunuz İspanya'dan. Ne yapmanız gerekiyor? Sevilla'ya geliyorsunuz. Sevilla'da bir denizcilik okulu var. Şu anki parlamento binası olarak kullanılıyor. Orada geliyorsunuz, dersinizi alıyorsunuz, size sertifika veriyorlar, izin veriyorlar. Bir nevi icazet gibi bir şey. Sevilla limanından coğrafi keşiflere katılabiliyorsunuz ya da kendiniz oradan gidebiliyorsunuz. Ve Kristof Kolomb da bunlardan birisi. Kristof Kolomb da Sevilla üzerinden batıya seferler düzenlemiş kendisi. Ve bu yüzdendir ki Kristof Kolomb'un mezarı şu an Sevilla'da. Kendisi Dominik Cumhuriyeti'nde biraz kalmış. Ondan sonra almışlar mezarını Sevilla'ya taşımışlar. Sevilla'da hatta oğlunun da büyük bir kütüphanesi var, Kolomb Kütüphanesi diye. Mezarı Sevilla'da, Katedral de Sevilla'da bulunuyor. Katedral de Sevilla, Sevilla Büyük Katedrali bu Avrupa'nın en büyük gotik katedrali olarak geçiyor. Çok büyük, büyük bir katedral ama aslında bu Müslümanlar döneminde cami olarak inşa edilmiş. Ve bu da minaresi gördüğünüz gibi. Tam bir Endülüs minaresi. Ama bunu şu an kilise Çan Kulesi'ne çevirmişler. İsmi Giralda. Giralda İspanyolca'da dönen kadın demek. Girar dönmek. Giralda dönen kadın. Tepesinde bir dönen kadın heykeli var demirden. Rüzgar geldiği zaman onu döndürüyor. Ve kuleye de bunun ismini vermişler. Bayağı meşhur bir kule. Çıkıyorsunuz ve tüm Sevilla'yı görebiliyorsunuz üzerinden. Sevilla'nın diğer tarihine baktığımızda, yani tarihine değil genel baktığımızda Sevilla'da çok fazla portakal ağacı var. Genel Endülüs'te de var ama ben en fazla gözüme Sevilla'da çarptı. Yol var, sağa solu portakal ağacı doldur her yerde. Bu güzel bir görüntü verir ve güzel bir koku da verir ama portakallar yenmiyor. Yani bunlar çok sert. Alsanız bile böyle açamıyorsunuz. Hadi açtığınız bir şekilde ısıramıyorsunuz portakalı. Çok ekşi, hatta acı yani tadı. O yüzden bunları belediye böyle çok fazla yere döküldüğünde geceleri toplar. Bunu da ben gece çekmiştim, görmüştüm. Bu arada yani sunumda göreceğiniz çoğu fotoğrafı ben çektim, %90'ını. Nodo. Nedir Nodo? Nodo Sevilla için çok önemli bir simge. Sevilla'nın sloganı. Her yerde bu yazıyı görürsünüz. Binalarda, belediyenin araçlarında, işte belediye personelinin üzerinde Nodo. Bunun bir hikayesi var. Çok ilginç bir hikayesi.
12. yüzyılda İspanya Kralı Alfonso X. El Sabio döneminde bir ekonomik kriz ortaya çıkıyor. Halk isyan ediyor. Oğlu da bu isyana katılıyor ve babasını tahttan indiriyor. Ama babasına diyor ki, yani cani bir oğul değilmiş. Babasına diyor ki sen diyor git Sevilla'ya git, orada yaşa bir dönem. Orada yerel yönetici olarak kal, orada yaşa diyor. Babası bunu kabul ediyor ve Sevilla'ya geliyor. Sevilla'da yerel yönetici oluyor. Ve Sevilla halkıyla güzel ilişkiler yürütmeye başlıyor Alfonso. Ve ölmeden önce şu sözü kullanıyor. No me dejado. Günümüz İspanyolcasıyla no me ha dejado. Sevilla no me ha dejado. Yani Sevilla beni bırakmadı. Sevilla bana sadık kaldı cümlesini kullanıyor. Ve bunu da Sevillalılar alıyor. İşte no ve do'yu alıyor. Bir slogan olarak, şehrin sembolü olarak kullanmaya başlıyorlar. Her yerde bu yazı vardır Sevilla'da. Sevilla'da birçok tarihi yer var. Çoğu Müslümanlar döneminden kalan. Alcazar da bunlardan en büyüğü. Alcazar Arapça El Kasr. Kasır saray demek, saraydan geliyor. Ve bu Alcazar her Endülüs şehrinde var. Cordoba'da, Malaga'da, Cadiz'de, her gittiğiniz şehirde vardır. Bu bir değişik konseptli bir saray. Çok büyük ihtişamlı saraylar yapıyorlar ama aynı zamanda aynı ihtişamda büyük bahçeleri var bu sarayların. Yani aslında Alcazar saraylı bahçe demek. Tam anlam yani literatürde çok büyük saraylar var yani burada. Plaza de España, Sevilla'nın en ihtişamlı, en büyük yapısı. Güzel saraya benziyor bakın. Plaza'da saray demek aslında ama baktığımız zaman bu bir saray değil. Bu sonradan yapılmış Disneyland gibi bir şey. Ben öğrendiğimde çok hayal kırıklığına uğradım. 20. yüzyılın başlarında bir exposition kültürü yayılıyor dünyada, Avrupa'da. Yani bu tarz yerler yapıyorlar, insanları çekiyorlar Avrupa'dan turist olarak. Burada festivaller, işte çeşitli eğlenceler düzenliyorlar. Bunu da 1910'larda İspanyol hükümeti yapmış insanları Sevilla'ya çekmek için. Güzel bir yapı yani gidilir ama binaların içi bomboş tamamen yani Disneyland gibi bir şey. Torre del Oro Sevilla'nın diğer bir simgesi. Oro altın demek, altın kulesi anlamına geliyor ama baktığınız üzere kule kısa. Neden kısa? Çünkü yıkılmış. Bu aslında bir kule değil. Nehrin kenarında nehirden gelecek tehlikelere karşı korunmak için bir sur, upuzun bir sur. Ama 15. yüzyılda bir deprem meydana geliyor ve bu surun hepsi yıkılıyor. Sadece bu bölüm ayakta kalmış. Bunu da tekrardan inşa etmişler ve gözetleme kulesi olarak kullanmaya devam ediyorlar. Plaza de Toro. Yani şey demek aslında, bildiğimiz boğa güreşleri arenası. Endülüs'te boğa güreşleri hala da devam etmektedir. Ve bayağı da yaygındır halk arasında, sevilir.
Ama benim gittiğim dönemde yoktu. Bunun sezonu Ağustos, Eylül gibi başlıyor. Biz sadece müze olarak arkadaşlarla gezmeye gitmiştik burayı. Ve halk arasında sevilmeye devam ediyor ama aynı zamanda şu an yeni nesilden şöyle bir argüman var. İşte bu canilik, biz bunu istemiyoruz. Yani şu an yavaştan dönüyor, evrilmeye başlıyor. Yani sevmemeye başlıyor insanlar. Sevilla'da yaşam, biraz Sevilla'daki yaşamı anlatayım. Bu fotoğrafı da bu arada arkadaşım çekti. O az önce anlattığım Giralda'nın tepesinden, kuleden. Şurası da az önce gördüğümüz Plaza de Toro. Ben konaklamayı nasıl hallettim? Konaklama benim için en zor bölümden biriydi yani Sevilla'da. Çünkü çok zorlandım. 2 hafta evsiz kaldım. 2 hafta hosteldeydim. Ve Idealista diye bir şirket şey var, site var bizim sahibinden gibi. Oradan bayağı bir oda aradım. Çok fazla zorlandım çünkü çok fazla dolandırıcı var. Sizi dolandırmaya çalışıyorlar. Ve en son burada bir oda tuttum. Güzeldi, merkezi bir yerde ve burası önceden bir otelmiş. Sonradan apartmana çevrilmiş. Bu ev arama sürecimde bir şey fark ettim ben. İspanyolların ev kültürleri bizden çok farklı. Yani ne kadar ev gezsem de evler çok ufacıktı. Yani dışarıdan bakıyorsunuz ev çok güzel, içine bir giriyorsunuz kutu gibi. Ya şunu fark ettim. Bunların ev kültürleri yok. Bizim gibi geniş salon, geniş odalar, geniş mutfak, geniş holler yok. Her şey ufacık, minimal. Küçücük oda, küçücük mutfak, küçücük salonlar, kutu gibi evler, böyle böyle geçiyorsunuz koridordan. Yani bu genel bunların kültürleri bence böyleydi. Böyleymiş yani, bunu öğrendim bu süreç içerisinde. Beslenme ve yemek. Ben açıkçası çok dışarıdan yemedim. Yiyemedim. Hem pahalıydı hem de bildiğiniz üzere yani domuz ürünleri çok yaygındı. Sadece döner yiyebiliyordum dönercilerden. Ama Sevilla'da en fazla tüketilen iki yiyecek. Yani Sevilla deyince aklımıza bu iki yiyecek geliyor. Zaten bu en paella, en genel İspanyol yemeği ama jamón ibérico diye bir domuz pastırmaları var bunların. Domuzun butunu alıyorlar. Bütün bir şekilde toynağı da dahil onu marine ediyorlar. Ve en sonunda bu şekilde ince ince pastırma, pastırma gibi kesiyorlar. Sadece bunu satan kocaman dükkanlar var. Bu dükkanlar acayip kötü kokuyor önünden geçtiğiniz zaman. Ama onlar bunun kokusunu seviyorlar. Yani benim midem bulanıyordu önünden geçerken. Paella da çok yaygın Sevilla'da. Bunu yedim ama çok bir olayı yok. Bildiğimiz pilav gibi bir şey. Deniz ürünleri var içinde ya da farklı versiyonları var. Bunun da hikayesi aslında bu fakir yemeğiymiş. Zamanında aileler işte elinde kalan ne varsa pirinçtir, şeydir hepsini birleştirmişler ve böyle bir yemek ortaya çıkarmışlar. Klasik İspanyol yemeği olmuş.
Sevilla'da futbol çok seviliyor. Zaten İspanya'da da sevildiği üzere. Sevilla'da iki tane büyük takım var. Sevilla ve Real Betis. Kendi aralarında derbileri var. Sevilla derbisi. Ve Sevilla halk arasında daha çok merkez tarafından, yani merkezde yaşayan insanlar tarafından sevilen, desteklenen bir kulüpken Real Betis kırsal kesimdeki insanlar tarafından destekleniyor. Real Betis'in renkleri yeşil beyaz. Bu şey diyebilirsiniz işte Endülüs bayrağından alınmış. Endülüs bayrağının renkleri. Hayır, hiç alakası yok. Çok saçma bir hikayesi var bunun. Bunu kulübün kurucularından birisi İskoçya'da okumuş. İskoçya'da okurken Celtic takımından çok fazla etkilenmiş ve onun renklerini yatay şeklinde olan çizgileri dikey şekilde Sevilla formasına entegre etmiş. Ve Endülüs renkleri de uyumlu olduğu için sonradan kullanmaya devam etmişler. Yani bunun aslında Real Betis'in renkleri Celtic'in renklerinden geliyor. Ben de bir Sevilla maçına gitme fırsatı buldum orada. Güzeldi. Yani sevdim maç atmosferini. Ve bu tribün bayağı sosyal medyada meşhur bir tribün. Sevilla'nın dik tribünü diye geçiyor. Twitter'da, Türkiye'de bayağı meşhurdur. Ve bu tribünde izledim ben de maçı. Gördüğümüz gibi bayağı dik ama fotoğrafta göründüğü kadar da dik değil. Yani tehlikeli değil. Çünkü şu aralar bayağı geniş. Rahat rahat geçebiliyorsunuz aslında. İletişim ve İspanyolca. Evet, yani benim hayal kırıklığına uğradığım bölüm burası. Çünkü ben İspanya'ya giderken İspanyolcamı geliştirmek amaçlı gittim ama çok fazla geliştiremedim orada. Çünkü haritada da göreceğiniz üzere dünyada en zor aksanlara sahip aksanlardan birisi Endülüs aksanı. Ve oraya gittiğimde çok zorlandım insanlarla iletişim kurarken. Çünkü çok hızlı konuşuyorlar. Harfleri yiyorlar. Bazı harfleri hiç söylemiyorlar. Mesela S harfini söylemiyorlar. Örneğin bana adam soruyor işte, sen Erasmus'lu musun? Eres de Erasmus şeklinde sorması gerekiyor. Bana şu şekilde soruyor. Ere de Eramo. Yani telaffuz etmiyor, anlayamıyorsunuz. Bazı harfleri tamamen kelimeleri ikiye bölüyorlar. Mesela işte está muy lejos, çok uzak demek. Bana diyor ki tamulejo. Bunu mesela anlayamıyorum ben yani. Çok zorlanmıştım burada. Ve kendi aksanlarından garip bir şekilde çok gurur duyuyorlar. Yani orada Endülüs aksanıyla Madrid'e giden birisi tamamen Endülüs aksanıyla konuşur. Bizim buradaki gibi işte buraya gelsem ben şimdi Karadeniz şivesiyle size bir sunum yapsam garip olur. Yani absürt karşılanır ama orada bunu yapıyorlar. Yani hocalar bile Endülüs aksanıyla çok hızlı bir şekilde ders anlatıyorlar. Ve diğer bir şey ise halk İngilizce bilmiyor. Yani bizim Türkiye ile birebir. Oranına da baktım. Türkiye'de İngilizce bilme oranı %14, İspanya'da %15. Yani bizden bir tık öndeler. Kimse İngilizce bilmiyor. Çok az İngilizce bilen var. Ve dil milliyetçisiler kendileri. Bu nasıl? Yani ben Erasmus etkinliklerine katılırdım orada. Erasmus etkinliklerini düzenliyorlar. Daha çok yabancı öğrencilerin katıldığı etkinlikler %90 ve çoğu da adam gibi İngilizce bilmiyor. İspanyolca bilmiyor ama tüm etkinlikleri, her şeyi İspanyolca düzenliyorlardı. İşte afiş yapıyorlar İspanyolca, gruptan yayınlıyorlar İspanyolca, işte gidiyorsunuz size tanıtım yapıyorlar, her şey İspanyolcaydı. Yani Çok dil milliyetçisiler. İngilizce bilenler bile İngilizce konuşmak istemiyordu. Yani Türkiye'de bu böyle olmaz bence. Biz bu kadar milliyetçi değiliz dil konusunda diye düşünüyorum. Size oradan birkaç görmüş olduğum ilginç fotoğrafı paylaşacağım. Burası bir köy. Setenil de las Bodegas isminde bir köy. Ve bu köyü mağaraların içine inşa etmişler gördüğünüz üzere. Buralar önceden evmiş ama şu an tamamen turizm bölgesine dönüştürülmüş. Bana bayağı ilginç geldi bu köy. Onun dışında şöyle bir fotoğraf var. Burası Sevilla Camii'nde çektim bu fotoğrafı. Omar Konate diye meşhur bir futbolcu var. Kendisi Faslı ama Sevilla doğumlu ve bu camiyi kendisi yaptırmış. Camiye bayağı destekleri devam ediyor hala da kendisinin oradaki camiye. Ve Sevilla'da Müslüman topluluğu var ama çoğu Kuzey Amerika'dan gelen Faslılardan oluşuyor. Evet, öncelikle özür diliyorum bu fotoğrafı koyduğum için. Bunu bir restoranda gördüm ve bayağı ilginç geldi. Yani tuvalete gittim. <laughs> Böyle bir şeyle karşılaştım. Yani çok garip geldi bana. Böyle bir değişik bir pisuvar. Ve son olarak da şu fotoğrafı göstermek istiyorum. Bu fotoğraf, bu meşhur bir boğaymış orada. Çok fazla matador öldüren boğaları bu şekilde en son öldükten sonra içini boşaltıyorlar ve tekrardan farklı bir şeyle dolduruyorlar. Bu şekilde sergilemeye başlıyorlar. Bu bildiğimiz gerçek bir boğa, dokunabiliyorsunuz. Yani meşhur bir boğaymış kendisi diyeyim. Çok teşekkür ederim dinlediğiniz için. Sorularınız varsa, eklemek istediğiniz bir şey varsa devam edebiliriz.